Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 4 farklı yöntemle kış ayına üzüm yaprağı salamura saklama yöntemi göstereceğim. İlk önce yapraklarımızı boylarına göre güzelce ayıklayıp temizleyip desteleyelim. Küçük boyları küçük boylara, normal boyları normal boylara, büyük boyları büyük boylara desteleyerek hazırladım. Birinci yöntemim arkadaşlar, destelediğimiz yaprakları güzelce leğenimizin alt kısmına yerleştirerek demet demet aralarına tuz koyarak sıralıyoruz. Arkadaşlar öncelerden saplarını kopartıyordum ama sonradan bu saplarını tenceremin altına koyarak dizerek yapraklarımızı sarıp pişirirken tencerelerimizin altlarına dizerek mayhoş bir tadı veriyor. O yüzden artık saplarını koparmıyorum. Aralarına tuz seperek tekrar bu şekilde yerleştirelim. Yerleştirirken de arkadaşlar bir taraftan da suyumuzu kaynatalım. Sıra halinde bolca kaya tuzumuzu ekleyerek yaprakları diziyoruz. Her katına bolca tuz ekliyoruz tekrar. Tuzu ne kadar bol olursa arkadaşlar erimesi de korunması da o kadar uzun olur. Tabii suyunu da devamlı kontrol ederek yapraklarımızın hepsini kat kat sıralayıp tuzladıktan sonra arkadaşlar kaynattığımız suyu üzerine döküyoruz. Çok da kaynar. Üzerine aşana kadar su ekliyoruz. Üzerine sıcak su ekledikten sonra arkadaşlar böyle komple iyice böyle bastırarak sıcak suyu iyice yedirelim ve bir gün üzerini kapatarak bir gün bekleyelim.
Yapraklarımız sıcak suyu görünce sapsarı oldular. Şimdi soğumasını ve 1-2 gün beklemeye bırakıyoruz. Üzerini kapatarak. Tuzlu ve sıcak suya bastığımız yaprakları şimdi şişemize yerleştirelim arkadaşlar. Böyle demet demet de hazırlayarak hızlı bir şekilde, daha rahat bir şekilde de yapabiliriz. Demet demet bu şekilde hazırladım. Ve şu an şişemize yerleştiriyorum. Bir kat yerleştiriyorum arkadaşlar. Üzerine de tuz ekliyorum. Her kata tuz ekliyoruz arkadaşlar. Çünkü yaprak tuzsuz olursa erir, susuz olursa erir. O yüzden her katın arasına tuz ekliyorum. Üzerine tekrar yaprak. Her katına tuz ekleyerek arkadaşlar sıkı bir şekilde bastırarak yapraklarımızı yerleştiriyoruz. Ve en üst kısmına da ister bir kaşıkla isterseniz bu çöp şişlerle yaprak suyu koyduğumuz zaman üzerine çıkma yapıyor. Onu engellemek için de böyle bir yöntem yapıyorum ben. Sıkıştırarak yaprağın üst tarafına çıkmaması için tahtaları yerleştiriyorum, çöp şişlerimizi. Sonra da yaprağa bastığımız sudan zaten bayağı artıyor. Üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Suyumuzda taşma olup da akma olana çok fazla arkadaşlar. O yüzden bu artan sudan da muhakkak bir kola şişesine doldurup ayıralım. Hepsini dökmeyelim. Arkadaşlar elimizde de böyle iyice bir basınç yapalım. Alt kısımlara kadar iyice suyumuz ulaşsın. Çünkü susuz olursa yaprağımız çürür. Bu kadar emeğimiz de zayi olur. Tuzunu da gayet bol koyduğumuz zaman yaprağımız 2 senede garanti bir şekilde bozulmadan durur arkadaşlar. Devamlı şöyle bir 2 dakikada 5 dakikada bir basınç yaparak suyu iyice alt kısımlara kadar gitmesine yardımcı olalım. Ağzını da sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Hava almamasına çok dikkat edin arkadaşlar. Küflenme de yapabilir. Yaprağınız sağlamsa arkadaşlar sıkı bir şekilde kapatınca bir şey olmaz. Ama yöntemimizde yapraklarımızın saplarını küçük bir şekilde kesiyoruz. Tam dibinden kesmiyoruz arkadaşlar. Hani erimesin diyerek. Çok az bir şey bırakarak yapraklarımızı kesiyoruz. Saplarını kesiyoruz, temizliyoruz. Bir tutam bir tutam arkadaşlar. Şöyle bir tutam bir şekilde Bir tutam bir şekilde ocağımızın üzerinde kaynayan suyumuza bırakıyoruz. Ellerimizi yakmayalım, dikkat edelim. Ocağımızın altı açık olacak arkadaşlar. Suyumuza tuz da katabiliriz, katmayabiliriz. Hiç fark etmiyor çünkü zaten bunu tuzla saracağız. Sararana kadar yapraklarımız bekliyoruz. Arkadaşlar sarardıktan sonra hemen zaten kenarlarından belli oluyor. Hemen böyle bir ters çeviriyoruz yapraklarımızı. Bunu da bir Kırşehirli arkadaşımdan öğrenmiştim. Yaprak kaç sene kalırsa kalsın arkadaşlar hiç bozulmamıştı yaprağımız. Bu taraflarda sararınca hemen yapraklarımızı alıyoruz. Arkadaşlar bu ikinci yüzleri de hemen sararınca kenara koyduğumuz tepsimize yapraklarımızı suyunu böyle süzdürerek alıyoruz. Ve tekrar böyle arkadaşlar aynı işlemi yapraklarımız bitene kadar yapıyoruz. Bir tutam bir tutam koyuyoruz. Sararınca çevirip tekrar öbür tarafta sararınca tepsimizi alıyoruz. Bütün yaprakları arkadaşlar ocağın üzerinde rengi solana kadar haşladıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Hem suyumuzu hem yaprağımızı soğumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar yapraklarımız ve suyumuz soğudu. Deste deste haşladığımız yaprakların içerisine aynen böyle birazcık tuz koyuyoruz ve yaprak sarar gibi sarıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi tek elimle çektiğim için birazcık zorlanacağım ama şöyle bir şekilde yapıp hazırlayıp kavanozlara yerleştireceğiz. Böyle hepsini hazırladıktan sonra arkadaşlar kavanoza sıkı bir şekilde yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bu yöntemle hiçbir zaman yaprak bozulmuyor. Tabii ki yine suyunu kontrol ederek ve tuzlu yaptığımız zaman akşamdan suya ıslatmamız gerekiyor. Yoksa çok fazla tuzlu olduğu için arkadaşlar hemen 1-2 saatte çıkmıyor. Kavanozumuzu hepsini yerleştirdikten sonra arkadaşlar üzerine de tuzu ekledik biraz.
Yaprak suyu çok çektiği için arkadaşlar devamlı kontrol edelim. Suyu azaldığı zaman üzerine tuz da yapıp da su da ekleyelim arkadaşlar. Çünkü yani erime olabiliyor üstü susuz kaldığı zaman. Sıkı bir şekilde de kapatalım. İkinci yöntemimiz de bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Üçüncü yöntemimiz de arkadaşlar kuru yöntem. Yapraklarımızın kuru olmasına çok dikkat ederek üçer tane üçer tane ayarlayarak rulo şeklini yapıyoruz arkadaşlar. Saplarını yani kesmeye gerek duyuyorum ben. Bazı arkadaşlarımız saplarını kesmiyorlar. Böyle ortasına alarak böyle kıvırıyorlar. Fakat şimdi iyice sıkılaştırmak için oklavayla basınç uyguladığımız için kolayı yırtılma ihtimali olur diyerek ben saplarını kesiyorum ve öyle sarıyorum. Bu şekilde. Yaprakları daha fazla sayısını arttırdığımız zaman kola şişesinin ağzından içerisine girmesi zor olduğu için 3 yaprak yeterli diyorum. Ben bir geceden, hatta bazen yaprakların arasına sıcaklıktan nem oluşabiliyor. Bir gece balkonda açarak, tek tek açarak arkadaşlar kurutuyorum sabaha kadar. Sonra da kola şişemizin içerisine böylece atıyoruz. Rahat girebilmesi için ben üçer tane yapıyorum arkadaşlar. 4 tane 5 tane koyduğumuz zaman kola şişesinin içerisine yaprağı atarken yırtılma olabiliyor. Arkadaşlar iyice doldurduktan sonra oklavayla iyice sıkılaştırarak ağzına kadar dolduruyoruz. Kola şişesini iyice doldurduktan sonra arkadaşlar bunun ağzının sıkı olması çok çok önemli arkadaşlar. Hani kavanozlarda da yapılıyor ama kavanozlarda hava alma olasılığı çok fazla olduğu için kola şişesini daha çok tercih ediyoruz. İyice sıkılayarak arkadaşlar serin ve karanlık yerde muhafaza ediyoruz. Arkadaşlar bunu da yapacağımız zaman kola şişesini yarıdan keserek yaprakları çıkartıyoruz. Eğer yapraklarınız ince ise sıcak suyun içerisinde bekletme, üzerine sıcak su dökerek bekletebilirsiniz. Ama yapraklarınız eğer birazcık kalınsa haşlayarak biraz bir 5 dakika falan haşlayarak kullanabilirsiniz.
Dördüncü yöntemimizde arkadaşlar yaprağımızı derin dondurucuya koymak. Yapraklarımızı güzel bir şekilde temizleyerek, eğer çamurluysa yıkayabilirsiniz ama yapraklarımız gayet temiz olduğu için ben yıkama gereği duymadım. Saplarını küçük bir şekilde çıkarttım ve saplarını da asla atmıyoruz. Buzdolabı poşetine koyarak dondurucumuza koyuyoruz. Bu şekilde birer sarımlık hazırlayarak arkadaşlar, dediğim gibi saplarını atmıyoruz. Sarmalarımızı sardıktan sonra tencerenin alt bölümüne yerleştiriyoruz. Hem mayhoşluk veriyor arkadaşlar, hem de tenceremizin bazen yemekte insanlık hali unutabiliyoruz. Tencerenin dibine tutmamasını da sağlıyor. Bunu da arkadaşlar direkt yapacağımız zaman, kışın saracağımız zaman kaynar suyun içerisine direkt atarak haşlayıp öyle sarıyoruz. 4 farklı yöntemle yapraklarımızı hazırladık arkadaşlar. Birinci yöntemimiz yapraklarımızı desteleyip aralarına tuz koyup leğene dizerek üzerine kaynar su dökerek 1-2 gün bekletip şişeye yerleştirme. İkinci yöntemimiz bu kez yapraklarımızı haşlayıp içerisine tuzu sarıp öyle bir şişeye yerleştirme koruma yöntemi. Üçüncüsü de arkadaşlar kuru kuru ayıklayıp kola şişesinde hazırlamak. Dördüncüsü de yapraklarımızı yıkayıp güzelce poşetleyip buzdolabında saklama. Her yöremizin kendine ait bir arkadaşlar mutfak kültürü var. Ama ne olur, ben değişik fikirlere açık olduğum için her yaprak mesela bastığında, kışlık olarak hazırladığımda bir küçük bir şekilde mesela küçük bir şişeyle her duyduğum yöntemi uygularım. Denerim muhakkak bir kere. Hoşuma giderse öylece devam ederim. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin cümlemize. Bu çok önemli arkadaşlar. Rabbim güle güle yedirmeyi ve ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.